Selam millet, bugünkü incelemedeki konuğumuz diyemiyorum çünkü 29.999 liralık fiyatıyla dudak uçuklatıyor. Güzel bir inceleme olarak başlatacağım program yalnızca size uzaktan bir inceleme olacak. Zaten 29.999 liralık fiyat bandıyla kim sahip olabilir açıkçası hiç bilinmez. Huawei Mate XS için öncelikle bataryadan başlamak gerekirse 4500 mAh'lik bir bataryasıyla bizi karşılıyor. USB-C Type destekli, tabii ki hızlı şarj destekliyor. 55 Watt'lık bir hızlı şarj ünitesi de kutunun içinden çıkıyor. Standart Huawei söylemlerinde olduğu gibi 30 dakikada %85'lik bir dolum, geri kalan sürede de %100'ünü bataryanızı yormadan tamamlıyor. Huawei Mate XS için tabii ki önemli olan nedir? Ekran. OLED bir ekrana sahibi. 1148'e 2480 Full HD Plus piksel bir çözünürlüğü var. 414 ppi yoğunluğuna sahip bu ekranın yenileme hızı 60 Hz. 19.5'a 9 bir ekran kasa oranına sahip. Tabii ki telefonun bu fiyatı olmasının nedeni foldable ekran olmasıdır. Çerçevesiz tasarıma sahip bu telefonun Always On Display gibi destekleri de tabii ki sunmakta. Ekran tamamen açıldıktan sonra 8 inç tam boya sahip ve söylediğim gibi 2480'e 2200 piksellik bir çözünürlüğü var. Kapasitif olan ekranımız 16 milyon renk desteklemekte ve ekran kasa gövde oranı ebatına göre aslında 84.61 yüzdeyle fena değil. Telefonun temel donanımlarını inceleyecek olursak Huawei Kirin 995K Yonga chipsetini kullanmakta. Dual Core 2.8 GHz'lik ARM Cortex A76 ana işlemcisi var. 8 çekirdekli bir CPU desteğine sahip ve 64 bit mimarisi ile işlemcisi desteklenmekte. Grafik işlemcisi olarak Mali G76 MC16, yani diğer Huawei üst segment telefonlarıyla aynı grafik işlemcisine sahip. 7 nanometre bir CPU üretim teknolojisine sahip olan Huawei Mate XS Antutu puanlarından da 461.000 gibi başarılı bir puana sahip. 8 GB RAM'e sahip olan telefonumuzun dahiliye kapasitesi ise 512 GB olarak tanımlanmakta. Hafıza kart desteği tabii ki var ama Huawei'nin hafıza kart desteğini biliyorsunuz, nano hafıza kartlarını, yani kendi ürettiği hafıza kartları veya şu an uygun fiyatta belki bulabilirsiniz. İkinci SIM kart slot bölümüne nano hafıza desteği de sağlamakta. Tasarım olarak 161.3 mm'lik boya sahip, 78.5 mm bir eni olan telefonun kalınlığı 11 mm.
En ince noktada ise 5.4 mm, yani çok da ince bir telefon olduğunu söyleyemem. Ağırlık olarak 300 gram, yani hatırı sayılır bir ağırlığı var aslında telefon için. Tabii ki gövde ve çerçevesi metal, daha bir sağlam, tabiri caizse diğerlerinin söylediği gibi premium, ama şöyle bir güzelliği var. Zaten tamamı ekrandan oluşan bir tasarım neredeyse. Ve en çok merak edilen husus ise 30.000 lira verdiğin telefonun kamerası. 40 megapiksel bir ana kameraya sahip. Tabii ki ana kameramızda optik imaj sabitleyicimiz mevcut. Kamera özelliklerinde ise gene HDR çekimi tabii ki olacak ve çekimlerinde her zamanki gibi Huawei'nin sürekli söylemini yaptığı ve desteklediği yapay zeka, yani sahne algılama tabii ki bu telefonda da mevcut. Ve videoda diğer amiral gemisi modeliyle de fotoğraflarının kıyaslamalarını da göreceksiniz zaten. Kamera olarak söyleyeceğim çok fazla bir şey yok. Şu anda çünkü son çıkan bütün amiral gemisi kameraları birbiriyle hemen hemen aynı ölçülerde yarıştığı için bir tek eklemek istediğim şey, Huawei her zamanki gibi fotoğraf üzerinde çok fazla oynama yaptığı için görüntüleriniz normal gördüğünüzden biraz daha parlak ve hareketli olabilirler. Makro çekimi 2,5 santimden yapabilirsiniz. Çift tonlu dual flash kullanmakta. Ana kamera 27 milimetrelik bir odak uzaklığına sahip. Diyafram açıklığı f1.8 ve video kayıtta 2160 yani 4K Ultra HD desteklemekte. Genel olarak düşünecek olursak zaten arkasındaki ikinci kamerası ise geniş açı kamerası. Bu da 17 mm f2.2 diyaframa sahip. Üçüncü arka kamerası da tabii ki telefoto lens olarak geçiyor. Ve dördüncü arka kamerası ise Time of Flight 3D, yani TOF adı geçen kameradır. Şimdi daha fazla da sizi sıkmadan aslında merakla beklenen ayrı bir görüntü kolajına geçiyorum. Bunlar nedir? Bunun tabii ki oyun performansı. Gerçi 30.000 lira verip de aslında PUBG oynamak ister misiniz veya asfaltla yarışır mısınız, yarışmaz mısınız? Tabii bu size kalmış. Ya da bir telefonu 30.000 lira vermek ister misiniz? Biraz da telefonun oyun performansına bakalım. Tabii telefon elimde olmadığı için size diğer birincil kullanıcı tarafından kaydedilmiş oyun deneyimlerini videoda göstereceğim.
Evet, Huawei Mate XS ile son oyun deneyimlerini de paylaştıktan sonra sonuca gelirsek en azından Samsung'un ilk çuvallamasından sonra Huawei'nin böyle bir atılımla kendini göstermesi açıkçası katlanabilir telefonlar açısından pazarda güzel yer edinecekleri kesin ama bu fiyatta değil tabii ki. Hızlı ve başarılı bir telefon olmuş, yalnız fiyatı ateş ediyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sevdiyseniz abone olmayı unutmayın. Elimden geldiğince size daha güzel videolar hazırlamaya çalışacağım.